Herkese merhaba. Yıl 1970'lerin ortaları. İstanbul Fatih Malta'da Fatih Caddesi 90 nolu apartmanın 1 numaralı dairesinde kiracıyız. Apartmanın karşısında dönemin ünlü Taç Sineması var ve üstünde de Hasan Heybetli'nin babası Arap Hüso olarak bilinen ünlü kabadayı Hüseyin Heybetli oturuyor ki bunun tanıklarından biri ünlü aktör ve CHP eski milletvekili Berhan Şimşek'tir. Kiracı olduğumuz apartmanın sahibi oflu sakallı bir dindardı ve bir gün bana şunu söyler. Uşağım sen bizim memlekettensin, bırak okulu, gel bizim kurslara cehennemden kurtul, senden kira da almayacağım. Evet, İsmail Ağa ya da Çarşamba cemaatini 40 küsür sene önce yakından gördüm, tanıdığım. Onlar hakkındaki hükmüm o günden bugüne hiç değişmedi. İslam'ın orta çağını yaşayan ilkel bir kabiledirler. O kadar ki doktora mühendise gerek yok, hoca yeter deyip okula giden kızlara, çalışan, araba kullanan, pantolon giyen kadınlara cehennemlik diyen bir meczuplar topluluğu. Aslında böylelerini ciddiye almak, önemsememek ve hatta kaygılanmamak gerekiyor. Zira bütün dinlerde bu tür uçuklar ve sapkınlar var. Sorun bu gibi uçukların devlet katında değer görmesi, devleti yönetenler tarafından önemsenip değer atfedilmesi ki üzülerek söylüyorum, Türkiye'de bu var. Allah aşkına söyleyin lütfen. Türkiye gibi bir ülkenin cumhurbaşkanı böyle bir tarikat ya da cemaat şeyhinin cenazesinde ne işi var? Sembolü çarşaf ve cübbe olup kadını yok sayan bir marjinal güruh önderinin cenazesine katılmak ona değer atfetmek değil mi? Ha şunu söyleyeyim, İsmail Ağa cemaati FETÖ, Menzil, Nurcular ve türevleri misali emperyal kullanımda değil. Zira cehaletleri ona bile izin vermiyor. Bunlar bildiğimiz köylü, cahil, körü körüne inanan dindar takımı. Öyle oldukları için de dinler arası diyalog projesi ve devlette kadrolaşmaları söz konusu değil. Yani iktidarı ele geçirmek gibi bir amaçları yok. Buradan bakınca kötülerin en az zararlısı olan İslamcı grup bile diyebiliriz bunlara. Özetle İsmail Ağa cemaati zihniyeti Osmanlı'yı bile çöküşe ve yıkıma götüren şekli dincilikle bağnazlığın günümüze yansıması diyebiliriz.
Realite bu iken devleti yönetenlerin bu tarikat şeyhini sahiplenmesi, söyledim, ülkemiz ve inancımız adına bühtandır. Zira namazlı, abdestli, büyük kahraman olan Mareşal Fevzi Çakmak'ın ifadesiyle tarikat ve cemaatler Haçlıların kurduğu ileri karakollardır. Gelelim Tayyip Erdoğan'ın son popülizmine. Erdoğan dün dedi ki orman yakan idam edilmeli. Yapma Tayyip Bey, milletin öfkesini bu biçimde istismar olmuyor, yakışmıyor. Elbette hepimiz yangını çıkaran o alçağa çok kızıyoruz da Cumhurbaşkanı olarak senin yapman ve söylemen gereken bu değil ki sürekli bu tür şeyleri yapıyorsun. Evet, bir manyak sapık kadın öldürdüğünde ve benzer olaylarda da aynı tavrın, aynı açıklaman, yani gaz almaların, popülizm yapman söz konusu. Geç bunları, sen vaat etme makamında değil, gereğini yapma pozisyonunda, konumundasın. Ayrıca yangındaki yetersizlikleri bu gibi şeylerle örtmek acizliktir. Geçen yıl yaşanan facialara rağmen yangına karşı hazırlık yapılmaması beceriksizlik ve kifayetsizlik değil mi? Bunun hesabı verilmesi gerekirken idam cezası demek rezalete örtü çekmek, yani gizlemeye çalışmaktır. 3 günde tamı tamına 5000 futbol sahası büyüklüğünde bir alan yandı. Sen hala idam şu bu diyerek masal martaval anlatıp örtü çekmeye çalışıyorsun ki gerçekten olmuyor. İlaveten Marmaris'teki son büyük yangında Türk Hava Kurumu uçaklarının neden kullanılmadığı sorusu önemli ve gündemde. Öyle ya, tamir edilen o uçaklar test edilmiş ve hizmete hazır haldeyse neden onlara görev emri verilmedi? Değerli dostlar, muhtemeldir ki o uçaklar devreye girip yangını söndürmesini istemediler. Çünkü o olsaydı geçen yılın faciaları bu şekilde dolaylı olarak üstlenilmiş olurdu. Herhalde böyle düşündüklerinden olsa gerek göreve hazır olan o uçakları uçurmadılar. Görüyorsunuz, bunlar için önemli olan yanan ormanlar değil, oluşacak algı. Değerli seyircilerim, gelelim Tayyip Erdoğan'ın tek adamlığıyla beraber ortaya çıkan ekonomideki bilançoya. Bakın, 2018'de dolar 4.6 lira iken malum şimdi 17 lira civarlarında. 2018'de gram altın 191 lira iken şimdi 1018 lira. 2018'de mazotun litresi 5.3 iken şimdi 30.1. 2018'de 1,5 lira olan ekmek an itibarıyla 4 liranın üstünde, bazı yerlerde 5 lira ki bunun okuması anlamı %300 civarı yükseliş demek. 2018'de enflasyon %15.5 iken bugün şimdi %74 ki bu TÜİK rakamı, gerçek enflasyon aslında %155. 2018'de milli gelir 1 trilyon dolar iken bugün 600 küsür milyar dolar ki bu %100'e yakın gerileme demek. 2018'de fert başına milli gelir 10.500 dolar iken an itibarıyla 6.000 dolar civarları ki bu da %100'e yakın eksilme düşmek demek. 2018'de Türkiye ekonomisi dünyanın en büyük 17. ekonomisiydi. Bugün ise 22. ekonomi. Aynı şekilde an itibariyle asgari ücret 245 dolar ki bu rakam Tayyip Erdoğan başkan olmadan önce 339 dolardı. Yine 2018'de vatandaşın kredi kartı toplam borcu 509 milyar civarında iken an itibarıyla %300'e yakın artışla trilyonun üstünde. Yine merkez yönetim borç stoku 2018'den 2022'ye %249 artarak 3 trilyon 364 milyar liraya yükseldi. Özetle son 4 yılda yani Tayyip Erdoğan'ın tek adam olmasıyla Türkiye çöküşte, vurgun üstüne vurgun yemekteki rakamlar bunu teyit ediyor. Bütün bunlar Tayyip Erdoğan'ın karnesi ve haliyle iflası demek. Bu itibarla Erdoğan'la mücadele doğal olarak bu çok önemli başlıkta yapılmalı ki toplumun temel derdi ve gündemi zaten budur. Dünden aktaracağım bir başka not, Suud Veliahtı Selman'ın Türkiye ziyaretiyle ülkemizin aşağılanması ki Suudlu önemli bir devlet yöneticisi BBC'ye aynen şunu söyledi. Türkiye-Suudi Arabistan ilişkisi bundan böyle tamamen bizim kontrolümüzde olacak. Yani biz ne istersek o yapılacak. Evet, Kasımpaşalı Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi getirdiği yer maalesef burası. Yani resmen bedevilere oyuncak olmuş durumdayız. Suud Veliahtı demişken yine sormak isterim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin unsurları hala Katar'da bir diğer bedeviyi korumak için kalacak mı? Bu soru açıklığa kavuşmalı.
Öyle ya, o askerlerimiz Katar'a emiri tehdit eden Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirliği'nin tehditleri için gönderilmemiş miydi? An itibarıyla bu iki devlet Katar Emiri El Sani ile dost olduysa ve Türkiye'de aynı ilişkilerde ise orada kalmalarına gerek var mı? Keza Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk askerlerinin Libya'daki varlığı ilişkilerin değişmesiyle ortadan kalkmış olmadı mı? Öyleyse soru şu, demek ki iktidarın yakın geçmişte söyledikleri boş ve palavraymış. Demek ki Libya eşittir mavi vatan demek değilmiş. Suud ve Birleşik Arap Emirliği ile ilişkiler ısınınca, düzelince tablo böyle değişiyorsa atılan nutuklar ve verilen kayıplar nasıl yorumlanmalı takdirinize bırakıyorum. Suudili Selman'ın ziyareti demişken o memnun olsun diye sarayda meşk yapılması, yani müziklerle yemek yenmesi yaralayıcı oldu. Çünkü aynı gün iki Mehmetçiğimiz şehit olmuş ve de Marmaris'te büyük bir yangın felaketi yaşanmıştır. Bu itibarla bunların dikkate alınması gerekirdi. Değerli takipçilerim, tam bu noktada sizlerden gelen şu soruya cevap vereceğim. Bazılarınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı %100 mü, başka bir seçenek yok mu diye soruyor. Bilgilerim Kemal Bey'in adaylığa kesin olarak kararlı olması şeklinde. Ancak Meral Akşener hala buna tamam demiş değil. Daha önce aktardığım gibi Akşener ahde vefa gereği Kılıçdaroğlu'nu kırmamak için an itibarıyla hayır demiyor. Lakin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ülke üzerinde kumar oynamaması gerektiğini düşünüyor. Yani aday olmasını istemiyor. İyi Parti zirvelerinden edindiğim kesin izlenime göre Meral Akşener bu tavrını bir süre daha sürdürecekmiş. Kemal Kılıçdaroğlu eğer ısrarlı olursa işte Akşener o zaman Türkiye için bu büyük bir risk olduğunu altılı masada dillendirecek, anlatacak ve Kemal Bey'in aday olmamasını isteyecek. Buna rağmen CHP lideri illa da adayım derse Meral Hanım da Tayyip Erdoğan'ın ilk turda seçilme riskini dikkate alarak sağ oyları kaybetmeme, yani Tayyip Erdoğan'a gidişini engelleme, önleme adına kendisi de aday olacak. İyi Partililere göre böyle bir durumdaysa Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nu ilk turda geçecek ve ikinci turda Tayyip Erdoğan'la yarışarak ipi rahatlıkla göğüsleyecektir.
Aktardıklarım, tekrar ediyorum, tahmin değil kesin bilgi. Yani İyi Parti ile Akşener Kılıçdaroğlu aday olmasın kaybeder bakışındadır. Lakin bunu şimdilik açıktan dillendirmeyip aracılarla kamuoyuna aktarıyorlar. Şunu da ilave edeyim, dış dinamiklerle HDP'den onay alan Ekrem İmamoğlu aday olmak için hala pozisyon arayışında, ancak treni kaçırdı bilmiş olsun, geçmişler ola diyorum. Mansur Yavaş'sa bütün gelişmeleri dikkatle izleyip hiçbir şey yapmadan beklemede. Hülasa muhalif cenahta adaylık bağlamında ciddi bir kriz söz konusu. Aktaracağım bir başka şey, Tayyip Erdoğan'ın gerek erken seçim gerek Suriye'ye harekat için önümüzdeki hafta İspanya'nın başkenti Madrid'de yapılacak olan NATO Liderler Zirvesi'ni beklediğidir. Erdoğan bir türlü alamadı ancak hala çaba gösterdi. Joe Biden'la randevusu söz konusu olursa orada yapacağı görüşmeye ve edineceği kanaate göre hareket edecek. Yani ay sonu itibarıyla bazı şeyler çok çok daha netleşmiş olacak. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen katıl ya da beğeni butonuna basın.